Her yıl rutin olarak merak edilen bir soru var. Yılbaşı kutlamak günah mı? Yılbaşı kutlayın veya kutlamayın gibi şeyler söylemeyeceğim. Videonun sonunda kararı tamamen size bırakıyorum. İslam inancımızda ve geleneklerimizde yılbaşı kutlamak diye bir şey yoktur. Yılbaşı kutlayan Müslümanlar hiçbir günaha girmeseler bile temeli başka bir dine dayanan faaliyetlere katıldıkları için ve gayrimüslimlere benzedikleri için günah işlemiş olurlar. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa onlardandır hadisine dayanarak yılbaşı kutlamanın dinimizde yasak olduğunu söyleyebiliriz. Kültür ve din birbiriyle iç içedir. Bir milletin kültürünün benimsenmesi demek zamanla dininin de benimsenmesi demektir. İslam'ın değişimini sağlayacak bir kültür taklidi haramdır. Kaldı ki bir yılın en büyük toplu günahının işlendiği gün yılbaşıdır. Zinaya, içkiye veya diğer günahlara nasıl tepki gösteriyorsak tüm günahların toplamı olan yılbaşı kutlamalarına da gereken uyarıları yapmalıyız. Biz Müslümanlar olarak inançsız bir topluluğun geleneği olan yılbaşını kutlayarak onlara benzemeye mi çalışıyoruz? Peki sizce bizim olmayan ve bize büyük zararlar veren bu geleneği aynı şekilde taklit etmek ne kadar